Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, milli görüşçülerden gizlenen Erbakan videosu ortaya çıktı. Erdoğan için bakın neler söyledi. Milli Görüş'ten Erdoğan'a destek geldi. Kıymetli izleyenler, Milli Görüş'ün merhum lideri Saadet Partisi kurucu Genel Başkanı Necmettin Erbakan'ın Recep Tayyip Erdoğan hakkında söyledikleri sözler yeniden gündem oldu. Katıldığı bir canlı yayında Erbakan, bayramlarda ve kandillerde mutlaka görüştüğünü belirttiği Recep Tayyip Erdoğan için iyi niyetlidir. Türkiye'ye hiçbir zaman kötülük yapmaz. Her zamanki sevgim bakidir. Onların da beni aynı şekilde sevdiğine eminim. Beşeri münasebetlerimiz her zaman devam etmiştir ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Recep Tayyip Erdoğan çocukluk yaşlarından itibaren Refah Partisi'nden bu yana Erbakan'la kol kola aynı yolda yürüyerek siyasi hayatına başlamıştı. Gençlik Kolları, ilçe başkanlığı, il başkanlığı, belediye başkanlığı yıllarında Erbakan Hoca'nın her zaman en büyük dayanağı olmuştu. Öyle ki solun kalesi olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük çalışmalarıyla yıkan Milli Görüş Cephesi, Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'yi kurmasından sonra şaha kalktı. AK Parti'yi kurduktan sonra Necmettin Erbakan'la yollarını ayırmış gözüken Erdoğan, Necmettin Erbakan'ın ortaya çıkan videosuyla akıllarda soru işareti bıraktı. Tayyip Erdoğan, Necmettin Erbakan'dan ayrıldıktan sonra AK Parti'yi iki bin iki yılında kurup bir sene aradan sonra ilk seçiminde Türkiye'nin başbakanı olmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.